Oh, bugün çok güzel bir gün. Günaydın anne. Günaydın kızım. Hadi bakalım direkt elini yüzünü yıka. Bugün cupcake ve maymuş gelecek. Oley. Tamam, ben elimi yüzümü yıkayacağım. Fış. İşte geldim. Ah. Biz geldik kankişkoş. Hoş geldiniz. Hoş bulduk kankişkoş. Arkadan sesler geliyorsa özür dileriz. Biz geldik. Sonunda gelebildiniz kızlar. Neyse ben sizi yalnız bırakayım bir zahmet anneş. Annen ne kadar da iyi biri. Ay teşekkürler teşekkürler. Vallahi benim annem arkadaşlarımı çağırmama izin vermezdi. Aynen. Ay neden izin vermesin ki? Benim annem hiçbir şeye izin vermiyor zaten. Buna ne için izin versin? Uy, sizin anneniz de ne kadar şey. Kızgın, aynen. Aynen. Akşam yedi buçuk olunca Süslü'nün babası gelir. Of, hadi biz gidelim artık. Baban gelir aynen. Ba- Görüşürüz kankayış. Görüşürüz kankalar. Selam. Kızım, canım kızım. Gör ne haber bakayım? İyidir baba. Az önce cupcake'ler kurdale geldi bizim eve de. Şimdi gittiler. Hmm, tamam kızım. Annen nerede bakayım? Mutfakta. Tamam. Ne haber hanım? İyi. Ay bugün ne yapıyorsun bakayım yemekte sen? Bugün kuru fasulye pilav var. Hadi gel kızım yemeğe. Tamam. Yemek bittikten sonra. Yemek harikaydı anne. Ellerine sağlık. Hadi artık uyu kızım. İyi geceler. İyi geceler kızım. Tatlı rüyalar.
Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone olmayı unutmayın. Kanka beni kapatıyorsun. Üf kanka, zaten benim saçım gözüküyor. Neyse ya, değişik. Hoşçakalın. Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.